Makyaj temizleme videosunda bakım yapmayı unutmuşum. Daha yeni izledim ve gördüm için. Şimdi bakım yapmayı unutmuşum daha doğrusu. Şimdi onu izledim. Nasıl olmuş, nasıl yapmışım, değişiklik falan var mı diye. Şimdi ne yapıyoruz? Şeyi kapataraktan şöyle. Bunu sürüyorum. Bunun küçük versiyonu açıktı, onu sürüyorum. Evet. Şöyle. Daha yeni açmıştım dün. Oha. Üstünde tabaka oluşmuş. He, jelatinmiş. Jelatin üstüne koymuştum gerçi o yüzden. Bir, iki, üç, dört, beş. Geri kalan da elime sürüyorum. Şöyle, şöyle. Bu arada ben sadece iki şey kullanıyorum. Değil mi? Ha, yok, üç şey. Üç şey kullanıyorum. Bu yüzü aşırı derecede şey yapıyor. Nemlendiriyor. Yani makyajlardan önce falan bunu kullanıyorum ben. Oo. Şimdi az kalsın marka gözüküyor. Şunu kullanacağım. Yaklaşık şu kadar falan alıyoruz. Oldu. Şunu kullanıyoruz. Golden Rose'un bu. Oy. Elime şey sürdüğüm için açılmıyor. Yarım saniye kaldı. on saniyede parfüm sıkabilir miyim? Sıkamam, o yüzden hızlandırıp geliyorum. Çok hızlandırmadım. Saçımızı nemlendiriyoruz. Geliyorum.